Karşınızdayız. Şu anda iş adamı Mübariz Mansimov'un karar duruşması için Çağlayan Adliyesi'ndeyiz. Duruşma az önce başladı. Biz de adliyenin tam duruşma salonunun tam önünde canlı yayınımıza devam ediyoruz ve yanımızda bu davayı en başından beri yakından takip eden, bizzat destek veren siyasetçi, kanaat önderi Murat Altun Beyefendi var. Bu davayı birlikte değerlendireceğiz kendisiyle. Evet hocam, Üstad.
Evet.
Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Şu an canlı yayındayız.
Hoş, hoş bulduk, hoş bulduk. Sayın Gürbüz, öncelikle teşekkür ediyorum beni canlı yayına aldığınız için.
Hı hı.
Bizi izleyen ve dinleyen aziz kardeşlerim, sevgili bacılarım, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Hı hı.
Evet, Sayın Gürbüz'ün de ifade ettiği gibi bugün 5 Mart 2021 Çağlayan Adliyesi'nde 27. Ağır Ceza Mahkemesi'nin olduğu koridorda çıkacak hayırlı kararı bekliyoruz. 15 Mart 2020 yılından bu yana zaman zaman gerildik, zaman zaman üzüldük. Hayal kırıklıkları oldu, gerginlikler oldu. Ama Yüce Türk Adaleti en sonunda gecikmeli de olsa adaletin tecellisini sağlayacak. Başsavcılığın kısa bir zaman önce şartlı tahliye, evde ikamet etmek ve yurt dışına çıkmamak kaydıyla içerisinde bulunduğu yaklaşık bir yıla yakın sürenin de göz önünde alınarak böyle bir talepte bulundu. Bu talep de olumlu bir taleptir ama biz bugün tamamıyla beraatini bekliyoruz inşallah. Çıkacak karar da hepimizi mutlu edecektir. Bizim birinci planda önceliğimiz hakikaten kendisine atılan iftiraların tutarsız olduğu, gerçekçi olmadığı, yalanlarla dolu olduğu noktasındaydı. Daha sonra davaya geçen duruşmada müdahil olan Türkiye'mizin kendi sahasında çok saygın ismi olan Profesör Doktor Ersan Şen ceza hukukçusu hocamız mükemmel bir savunma yaparak boşlukta olan noktaları, tutarsız noktaları da ortaya koydu. Bugün hayırlı bir haber bekliyoruz. Biz en başından bu yana Sayın Gürbüz Bey olsun, Sayın Seyfullah Türksoy Beyefendi olsun, Serkan Aksarı kardeşim olsun, Emrullah Ünalan Bey olsun ve şu anda ismini sayamadığım Türkiye tarafındaki kanaat önderleri, STK temsilcileri olsun. Biz sadece masum olduğuna inandığımız Mübariz Mansimov Kurbanoğlu'nun özgürlüğe kavuşması mücadelesi vermedik. Kardeş ülke Azerbaycan'ımızla Türkiye arasındaki hem Türkiye'de hem Azerbaycan'da iki ülkenin arasının bozulmasını isteyen fitnecilere, fesatçılara fırsat verilmesin, kardeşliğimize halel gelmesin diye de mücadele ettik. Belki de bu ikinci söylemiş olduğum noktada daha da ağırlıklı çalıştık. En azından ben kendim adıma bunu konuşabilirim.
Hı hı.
Mustafa Gürbüz kardeşimi de çok yakından takip ediyorum. Sevgili dostum Mustafa Gürbüz kardeşim de, Seyfullah Türksoy hocamız da bu noktada biz ağırlığımızı verdik. Korktuğumuz olmadı. Azerbaycan ve Türkiye kardeşimize halel gelmedi. Mübariz Mansimov Kurbanoğlu'nun bir seneye yakın özgürlüğünden, işinden, gücünden alıkonularak itibarına, sağlığına kastedilmesi noktasındaki planlar bugün inşallah boşa çıkacak. Sevindirici bir hadise oldu. 6 hafta 44 gün süren 2. Karabağ Muharebesi de 9 Kasım tarihinde, 2020 tarihinde bitti. 3000'e yakın şehidimizi rahmetle anıyorum. Evet, 30 yıllık hasret de sona erdi. 3 renkli 8 köşeli yıldızıyla Azerbaycan bayrağımız işgal edilen topraklarda bugün dalgalanıyor. Polat Haşimov generalimiz sembol isim. Onun şahsında bütün şehitlerimizi anıyoruz. İnşallah 8 Mart öncesi bacılarına, annesine, eşine, ailesine güzel bir bayram hediyesi olacak. Mübariz Bey'in azat olması. Biz zaman zaman duygusallıklar da yaşandı geçmiş duruşmalarda. Ama biliyorsunuz her şeyin bir usulü var. İşte ne kadar suçsuz dahi olsanız bir prosedür var, bir işlem hadisesi var. Yani biz bu adamların iftiracı, yalancı olduğunu söylüyoruz ama hukuk yalan da iftira da olsa bunu incelemek gereği hissediyor. Hukukun normal işleyiş içerisinde tabii bizim arzu ettiğimiz şeyler zaman zaman olmadı. Şu olabilirdi bakın. Ama zamanı geriye döndüremiyoruz. En başında tutuksuz yargılanabilirdi. Olan daha iyi vardır diyeceğiz. Biz hepimiz inançlı insanlarız. Tevekkül edeceğiz. Bundan da bir musibet bin nasihattan iyidir ilkesi ve prensibiyle hem Sayın Mansimov Mübariz Kurbanoğlu Bey, hem ailesi hem yakın çevresi hem bizler de ibret alacağız. Hazreti Yusuf biliyorsunuz 7 sene bir esaret yaşadı. Ondan sonra Mısır Devleti'nin adeta idarecisi oldu. Hazinesi teslim edildi. Yani kardeşleri tarafından ihanete uğrayan bir insan şah oldu, padişah oldu. Bu noktadan bakmak lazım sevgili Mustafa Gürbüz ve kardeşim. Bir de şunu söyleyeyim. Bakın biz 21. Yüzyıl Türk asrı olacaktır diye 1990'ların başından bu yana hep söyledik ama hep bu hamasi sloganda, kuru hayal, beklenti ve özlemde kaldı, sloganda kaldı. Ama bugün görüyorum ki bunu reel şartlar oluyor. Bakın Oğuz Türklüğü, Azerbaycan ve Türkiye 2. Karabağ Muharebesi'nin zafere erişmesiyle beraber bunu sağladılar, bu birlikteliği sağladılar. Bu birliktelik Hazar Havzası'nın ötesine de geçecektir. İç Asya Türk Cumhuriyetlerine de yayılacaktır. Bir de bizim akraba halklarımız var. Bu akraba halklarımız bizimle kader birliği yapan Sovyetler Birliği'nin 1917 Ekim devriminden sonra esaretinde kalmış olan topluluklardır. Bu topluluklar tek tek saymayayım, belki unuttuklarım olabilir. Kuzey ve Güney Kafkasya halklarını kastediyorum. Kuzey ve Kafkasya halkları da bizimle kader birlikteliği yapacaktır. Bugün Ukrayna ve Rusya'nın içerisinde yaşadığı polemik sonucunda biliyorsunuz Kırım Rusya'ya dahil oldu. Rusya daha doğru Kırım'ı işgal etti. Ben fikirlerimi açıkça ifade eden bir insanım.
Evet.
Oradaki Kırım Tatar Türklüğü olsun. Onun haricindeki Ukrayna bize daha kültürel yakındır. Bunların da içinde hoca yeni bir ben bloklaşma seziyorum ve görüyorum. Çünkü Gürcistan'ın ve Ukrayna'nın da Avrupa Birliği hayali peşinde koştuğunu görmekteyim. Kültürel olarak, sosyo-kültürel olarak, tarihi olarak, inanç değerleri olarak ve coğrafi olarak Türkiye'nin içinde bulunduğu bu saymış olduğum memleketler ve bütün cumhuriyetleri Avrupa'nın parçası değildir. Tarih süreç içerisinde ayrı bir kültürdür. Dolayısıyla yeni bir Avrasya bloğu. Ben Sayın Perinçek ve <laughs> arkadaşlarının Şangay Beşlisi'yle oluşturduğu, Dugin'in de fikir babası olduğu Slav, Fars ve Çin işbirliği olan Avrasyacılığı saymıyorum. Türk inanç ve kültür coğrafyasının öncülük yaptığı yeni bir blok oluşacaktır inşallah. Mübariz Bey de bu birlikteliğe sevdalı bir insandır. Bununla alakalı hep beyanatlar vermiştir. Mübariz Bey tutuklanmadan önce 15 Mart 2020'den önce de hep Karabağ dedi, hep vatan dedi. Vatanperver bir insan, vatansever bir insan ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşlık bağıyla bağlı olmasından öte gönül bağıyla da bağlı. Dolayısıyla Mübariz Bey aynı zamanda Türkiye ve Azerbaycan sevdalısı vatanperver bir iş adamı. Bir oluşum, bir blok, bir siyasi duruş iktisadi temellerle desteklenmezse muvaffak olamaz, başaramazsınız yani. Dolayısıyla bugün kültür ve inanç coğrafyamızda oluşacak birlikteliğin desteklenmesi için genç kadrolara ihtiyaç var. Bu genç kadroların iyi eğitim alması lazım. Mübariz Bey'in ne kadar hayırsever bir insan olduğunu, hatta zamanımızın Zeynel Abidin Tagiyev'i, rahmetli onu da anlıyoruz, olduğu aşikar gerçek. Mübariz Bey'in verdiği sayısız burslar var. Yani Mübariz Bey bu noktada da hayırsever kişiliğiyle ön plana çıkıyor. Bu bir seneye tutukluluk Mübariz Bey'in de kişisel iç serüveninde de bence kendi nefis muhasebesini yapmasına sebep olmuştur. Daha bir aksakal, daha bir olgun Mübariz Mansimov'u bekliyoruz, gözlüyoruz. Mübariz Bey'in o içerisindeki vatan aşkı İkinci Karabağ Muharebesi'nin zafere ulaşmasıyla beraber daha da bir coşkun hale gelecektir. Ben bu duygu ve düşünceleri şu an için ifade ediyorum. Çok büyük sevgisi var. Bütün mahkemelerde Azerbaycan'dan kardeşlerimiz geldi. Türkiye'nin değişik yerlerinden geldi. Bırakın Azerbaycan'ı, Avrupa'nın farklı noktalarından insanlar geldi. Bu çok yoğun bir sevgiselidir. Bu mahkemeyi takip eden çok sevgili kardeşlerim, bacılarım, biz Azerbaycan'da ve dünyanın değişik yerlerinde sizlerin açtığı yayınlarla Sayın Gürbüz, Serkan kardeşimin açtığı yayınlarla, Sabir kardeşimin açtığı yayınlarla, Emin kardeşimin, Rahman Bey'in, bir de Rahim Bey biliyorsunuz, açtığı yayınlar ve ismini unuttuklarımıza hakkını helal etsinler. Hanım kardeşlerimizin, bacılarımızın açtığı sayısız yayınlarla insanlar gördü ki Mübariz Bey'in mahkemesinde beraat kararı çıkmayınca insanlar ağladılar. Bu insanlar profesyonel kast oyuncuları değil ki yani. Tiyatrocu değil bu arkadaşlarımız. Yani ağlayayım, ondan sonra sinirleneyim, öfkeleneyim değil. Bunlar yürekten, burada Ali Rıza Şahbazı kardeşim de sanatçı. Onu kastetmiyorum ama o da tabii burada rol yapmadı. Yürekten hakikaten en başından beri bulundu. O da bir merhaba desin. Ali Rıza kardeşimiz de Türk dünyasının gururu bir kardeşimiz.
Evet.
Öncelikle sayın büyüklerimiz gazeteci Mustafa Gürbüz ve Şahanşah lideri saygıdeğer Murat abime teşekkür ediyorum. Sizlerle birlikte bizi buluşturmaya vesile oldukları için. İnşallah inanıyoruz. Zaten bu kez çok umutluyuz. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Hak tecelli edecektir. Azerbaycan ve Türkiye kardeşliği, kültürü, medeniyeti her zaman yaşayacaktır. Yaşaması için de böyle hayırlı, hayırsever insanlara ihtiyacı vardır ve bizim gibi gençlerin de böyle büyüklerimize ihtiyacı vardır. Keza o büyüklerin ikisi yanımda Mustafa Gürbüz ve Murat Altun abimiz. Teşekkür ederim. Bizden güzel bir haber bekleyin diyorum.
Mustafa Bey kardeşim, ben Ali Rıza Şahbazi kardeşim hakkında biraz konuşmak istiyorum. Cumhuriyetimizin kurucusu ve Türk dünyasının ulu şahsiyetlerinden, büyük şahsiyetlerinden Gazi Maraşal Mustafa Kemal Atatürk diyor ki sanatsız bir toplumun hayat damarı kurumuş demektir diyor. Ali Rıza Şahbazi kardeşim hakikaten sanat ve kültür konusunda, tiyatro özelinde olsun, bütün estetik güzel sanatlar konusunda gurur duyduğumuz bir genç kardeşimizdir. İstikbal vaat eden genç kardeşimizdir. Benim de kurucusu olduğum Şahlan Şirketi yakın zamanda kendisi kabul buyurursa onu ödüllendireceğiz. Kendisine bir takdir beratı ve plaket sunacağız. Yani Türk Dünyası Kültür ve Sanat'ta egemenliği yönetimi altında aldığı Sovyetlerden geri değildir. Bugün Azerbaycan Türk dünyasının içerisinde şiirde, kültürde, sanatta, sinemada çok üstün başarılar elde etmiş bir topluluktur. Hakeza Türkiye Türklüğü de Cumhuriyet döneminde de çok değerli çalışmalar yapmıştır. Ben bugün çıkacak kararın hepimizi sevindireceğine inanıyorum. Öncelikle ailesi perişan vaziyette. Ateş en çok düştüğü yeri yakar. Biz tabii ki üzüldük ama hissetme noktasında da biliyorsunuz ateşin düştüğü yerde Sayın Mübariz Mensur Kurbanoğlu Bey'in aile ocağıdır. Kurban dayımız, babası, Zümrüt anamız, annesi çok sevinecekleri, eşi, bacıları, kardeşleri ve sevenleri mutlu olacaklar. Hepimiz mutlu olacağız. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bir de en başından bu yana çok fedakar bir kardeşim var. Mustafa Bey kardeşim. Kerbelai kardeşim benim.
Sağ ol, sağ ol.
Ehli Beyt dostu Hazreti Hüseyin Hakkı.
Sağ ol, sağ olasın.
Benim çok sevdiğim, çok değerli bir kardeşimdir. Buyur kardeşim.
Kim canımız?
Mustafa Gürbüz Bey'im.
Ha, Selamünaleyküm. Herkesi salamlayıram. Bütün izleyicileri salamlayıram. İnşallah Allah'ın izniyle Cuma günü zaten mübarektir.
3 aylardayız da.
Mesela Mevlana demişken mübarek aydır. Yani Recep ayı Allah'ın ayıdır. Mevlana demişken Cuma zaten mübarek gündür. Mesela insanların niyeti, Allah insanların o kötü niyetlerinden, hilesinden, zararından inşallah haklı insanları korusun, hifz etsin. Allah bu mübarek günde öz mübarek gücünü gösterer, hakkı, adaleti berkarar eder inşallah.
Amin inşallah.
Hak yüce olar her zaman. Canı gönülden əziz dost və qardaş Türkiyəmizin ədalətinə inanırıq, güvənirik. Buna heç də şübhəmiz yoxdur. İnşallah hər şey iyi olur. Allah Mübariz Bəyi inşallah onu sevənləri ilə, milləti ilə, xalqı ilə görüşməyini sevindirsin. Bu mutluluğu, bu sevinci yaşatsın ailəsinə.
Sağ ol.
İnşallah iyi olur.
İnşallah.
Allah'a tevekkül, Allah'ın izniyle. Allah'tır her şeyi, bu güzelliği gösteren, bu güzelliği yaşatan.
Amenna. Amenna.
Teşekkür ederim sizlere.
Sayın Gürbüz, bu vesileyle ben bir de birlik beraberlik çağrısı yaptık. Yani Türk dünyasının sadece sosyal ve kültürel sahalarda değil, hayatın bütün alanlarında, iktisadi olarak, diplomatik olarak, savunma sanayinde ve dünya üzerinde modern milletlerin ittifakında neler gerekiyorsa o noktada da devletlerimizin, milli devletlerimizin yaşatılması, bayraklarımızın yaşatılması kaydı şartıyla Avrupa Birliği modelli ya da farklı bir modelle dönüşümlü başkanlık. Bu dönüşümlü başkanlık ikişer yıl idealdir. Çünkü yani 6 aylık dönem başkanlıkları semboliktir. İkişer yıllık olmak kaydıyla bir kura çekilir. Ve bu noktada Ankara, Bakü başta olmak üzere, Almatı diyorum ben tabii onlar Nur Sultan yaptılar Astana ama Almatı bizim için ayrı bir değeri var. Ve Semerkant Fergana'nın olduğu Özbekistan'ımız, Aşkabat Türkmenistan'dan bahsettik. Bunların da içerisinde olacak. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Lefkoşa'nın olacak. Böyle bir Türk dünyası birlikteliği sağlanmalıdır. Bütün milli paralar konvertibilite olarak sağlanmalıdır. Bunu ben arzuluyorum. Bir de Sayın Mübariz Mansimov Kurbanoğlu Bey'in davasında bir gönüllülük esası vardı. İnsanlar gönüllüce mücadele ettiler. Bu mücadele esnasında biz Türk milletinin mensubuyuz. Farklı yörelerde, farklı kültürlerden olsak bile ortak hasletimiz çok çabuk heyecanlanıyoruz. Çok çabuk mutlu oluyoruz. Çok çabuk da umutsuzluğa kapılıyoruz. Bir de kendi aramızda zaman zaman diyalog sıkıntıları yaşıyoruz. Bundan dolayı da bu 12 aya, bir yıla yakın zaman içerisinde belki insanımız birbirini istemeden, bilmeden kırmıştır. Bugün 5 Mart 2021'de çıkacak olan beraat kararıyla da bu kırgınlıklar ve küskünlükler giderilsin istiyorum ben. Şimdi isim saymayalım. Hepimiz kucaklaşalım. Çünkü büyük bir aile olduk. Mübariz Mansimov Kurbanoğlu Bey'e bu iftiralar ve yalanlarla tutuklama olmasaydı, yani 15 Mart 2020 yılından beri bu dava süreçleri olmasaydı <clears throat> ben bu kadar sayısız kardeşimle, siz bu kadar sayısız kardeşlerimizle nasıl tanışacaktınız? Ve teknolojinin de <clears throat> tabii modern asrın imkanıyla biz Sayın Mustafa Gürbüz olsun, Sayın Serkan Aksarı olsun, Sayın Seyfullah Türksoy olsun Azerbaycan'da evlere konuk olduk.
Her şerde bir hayır vardır.
Onların evine girdik. Onlar bizim evimize girdiler. Fiziki birlikteliklerimiz oldu, ziyaretlerimiz oldu değil mi Mustafa Bey kardeşim?
Aynen, aynen.
Yani Natavan Hanım'ın sofrasına çok oturduk. Dostlarımız bize çok geldi. Buluştuk. Ve burada hakikaten büyük bir topluluk oldu. Ben bu büyük topluluğa ne diyorum? Mübariz ailesi diyorum. Mübariz ailesi oluştu. Yani Mübariz ailesi derken Mübariz Mansimov Kurbanoğlu Bey'in kan bağıyla Sahip olduğu bir topluluktan bahsetmiyorum. Onun haksızlığa uğradığı, zulme uğradığı için onunla alakalı bir araya gelen, onu müdafaa eden insanların birlikteliğiyle oluşan bir ailedir bu aile. Bu ailenin de birlikteliği 5 Mart'tan sonra dağılmayacaktır. 5 Mart'tan sonra tabii Mübariz Bey kendi işine bakacaktır. Biz de kendi işimize gücümüze bakacağız insanlarla. Ama Mübariz Bey'in bu davasında tanışmış olduğumuz bacılarımızla, kardeşlerimizle can tende olduğu müddetçe dostluklarımız sürecektir. <clears throat> Dediğim gibi bu şehirden hayır doğdu sevgili Gürbüz kardeşim. Sorularınız varsa onları da yanıtlayayım. Büyük emek verdiniz. Sizler çok büyük emek verdiniz. Azerbaycan'da şu anda bizi dinleyen kardeşlerimiz Rahman Bey, Emin Bey, Ramin Bey, Aslan Bey, neydi Natık kardeşim ve ismini sayamadığım onlarca yüzlerce bacılarımız var. Meryem kardeşimiz var, Vusale bacımız var. Yani Fidan kardeşimiz var. Soyadını bilmiyorum, unutuyorum.
Fidan İrade Yusuf.
He tabii. Çok değerli insanlarımız var. Bunların adlarını sayıyoruz, bazısını saymıyoruz, üzülüyorlar. Yani dediğim gibi çok büyük bir aileyiz biz. Sayın Gürbüz. Hepsini ben yürekten muhabbetle selamlıyorum, kucaklıyorum. Bu arada Seyfullah Türksoy Beyefendi hakkı ödenmez. Seyfullah Türksoy Bey bu işin öncülüğünü yaptı. Biz vefalı insanlarız. Dolayısıyla kendisine, Emrullah Ünal Bey'e çok teşekkür ediyorum. Mustafa Bey kardeşim, defalarca teşekkür ediyorum size. Serkan Aksarı kardeşime. Hakikaten güzel tatlı yorgunluklar yaşadık. Burada murat hasıl olacaktır. İftiralara maruz kalmış bir insanın bugün beraat kararı inşallah sizler kanalıyla duyurulacak. Bir de birlikteliğimiz kavileşecek, sağlamlaşacak. Birlik ve beraberliğimiz daim olsun. Son olarak bir hadis-i şerif söylemek istiyorum. Birlikte rahmet, ayrılıkta azap vardır. Birlikteliğimizi kuvvetlendirelim diyorum ben.
Evet, tamamıyla razıyım. Hocam tamamıyla katılıyorum. Dostlar şeyi soruyorlar, duruşma ne aşamada diye. Duruşma şu an başladı. Fakat olağanüstü bir izdiham olduğu için yani kısmi olarak içeri aldılar. Dolayısıyla biz de şu an içerideki bütün şeyleri takip ediyoruz. İnşallah bugün de hayırlı bir haberle bu işi finali olsun diyoruz. Bir Cuma gününün hürmetine, bereketine, 3 ayların hürmetine, bereketine Mübariz Bey'e tahliye kararı bekliyoruz.
İnşallah.
Şey bu. Yani şu anda beklentimiz bu. Her şey yolunda şu anda. Bizler burada yayınlarımıza devam edeceğiz inşallah. Şimdilik Allah'a emanet olun diyorum. Yayınımızı burada sonlandırıyorum. İnşallah şad haberi size bugün vereceğiz. Öyle mi hocam?
Tabii, çok güzel. Bu arada Azerbaycan Türkçesine de vakıf oldunuz. Çünkü zaman zaman konuşurken işte Mübariz Mansimov davasına bağlı olarak diyorsunuz. Çok güzel kelimeler kullanıyorsunuz.
Aynen, aynen.
Bu da Türkçemizin gönül zenginliğidir. Ben bir de müsaade buyurursanız önemli bir kelime konuşacağım.
Buyurun.
15 Mart 2020 yılından bu yana fitne ve fesata gelmeyip, kışkırtıcılığa gelmeyip, ertelenen her davada üzüntümüzü bile bir vakar ve sükunet içerisinde yaşadığımız için, bunu yaşadıkları için Türkiye'de yaşayan Azerbaycanlı kardeşlerime ve Azerbaycan vatanındaki mübarizlere Dünyanın değişik yerlerindeki, sükunet içerisindeki, vakar içerisindeki Türkiye-Azerbaycan kardeşliğini ön planda ve birinci planda tutan kardeşlerimizin basiret ve ferasetinden dolayı da hepsine öz minnettarlığımı bildiriyorum. Sağ olsunlar. Önemliydi bu.
Evet, kıymetli dostlar, bakın mahkeme salonundayız. Mahkeme az geride, şurada gördüğünüz şeyde cereyan ediyor. Mübariz Bey içeride, aile içeride, avukatlar içeride son savunmalar yapılıyor. Biz de buradayız, bekliyoruz. Şimdilik her şey yolunda, her şey yahşi. İnşallah bugün dediğim gibi güzel bir finalle bu bir yıllık serüveni tamamlayacağız diye ümit ediyoruz. Dediğim gibi şimdilik Allah'a emanet olun. İstanbul'dan bütün Türk dünyasına selamlar.